Merhaba, Uyanışlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum çok sevgili Yasemin Sungur. Hoş geldiniz Yasemin Hocam.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım Duygu.
Ben de çok heyecanlıyım. Bölüme sizin bendeki karşılığınızı nasıl tanıyorum, nasıl biliyorum anlatarak başlayacağım. Sanıyorum üniversite son sınıftaydım. Yıl iki bin on bir. Bir gün internette dolanırken Martı dergisi karşıma çıktı ve dergiyi okumaya başladım. Derginin kurucusu Yasemin Sungur. Öyle üretken bir kadın ki araştırdıkça Martı Kitap Kulübü, Kitap ile Sohbet projelerinin lideri olduğunu öğreniyorum. Oyuncak Müzesi'nde hem kitap ile sohbet hem yazar ile sohbet etkinlikleri düzenliyor. Ülkemizde yeni kitap ile sohbet liderleri yetiştiriyor. Gelişim Enstitüsü ile bireysel ve kurumsal gelişim çalışmaları yapıyor. Türkiye'de önde gelen gelişim liderlerinden ve ilk koçlarından biri. O bir martı kadın <chuckles> ve eğitmen, sosyal girişimci, danışman, koç, mentor, yazar, konuşmacı, tasarımcı hatta, doğa ve İstanbul aşığı, o kendine hayat boyu öğrenci, sohbetçi, keyifçi diyor.
<laughs>
En önemlisi tüm bunlarla birlikte gösterdiği tevazu ve içtenlik. Yıllarca görüşmesek bile dolu dolu bir merhabası, kalpten gelen evetleri, hadi yapalımları var. Bitmek bilmeyen sürekli öğrenme ve paylaşma arzusu var. Sıcacık bir gülümsemesi var ve onun en sevdiğim sözü de düşününüz yolunuz olsun. Her doğum günü paylaşımımda bunu mutlaka yazar, bana çok güzel dileklerini gönderir ve bunu sadece bana değil herkese yapması da inanılmaz kalbinin büyük olduğunun göstergesi. Bendeki Yasemin Sungur'u böyle anlatabilirim. Sizin söylemek istediğiniz bir şey olur mu?
Çok heyecan verici. Eee, yani inanılmaz kelimeler, yüreğim kocaman oldu yine. Çok teşekkür ederim. İyi ki, iyi ki bu karşılaşmalar oluyor. İyi ki bu buluşmalar. İyi ki, iyi ki bu uyanışlar oluyor ve birbirimize değer katıyoruz. İlham veriyoruz.
<chuckles>
Bu benim için çok heyecan verici bir şey. Teşekkür ederim Duygu. Çok duygulandım.
Ben teşekkür ederim. Geldiniz, programı onurlandırdınız. Şimdi eğer hazırsanız mikrofonu size bırakacağım. Uyanış öykünüzü ya da öykülerinizi anlatmak üzere.
Evet, teşekkür ederim. Sanırım hazırım. Doğaçlama gideceğim.
Ee, sen uyanış dediğinde aslında aklıma ilk gelen şey her sabah güneşin yeniden doğması oldu. Her gün güneş yeniden uyanıyor. Hiç gelmemezlik etmiyor, hiç uyanmamazlık etmiyor. Ne olursa olsun, hayatta ne olursa olsun o güneş her gün yeniden doğuyor. Ben bunu fark ettiğimde kaç yaşındaydım, neredeydim, ne yapıyordum hatırlamıyorum. Ama kendime her gün yeni bir gün mottosunu yazdım. Her gün yeni bir gün. Ve aslında ben de her gün yeni biriyim. Güneşle birlikte güne başlayan ve sonra çalışmalarıma gerçekten bir uyanış olarak gün doğumlarını eklemeye başladım. Biliyorsun kamplar yapıyorum. Yaratıcı düşünme, düşleme kampları, yazma kampları ve harekete geçme kampları yapıyorum. O kampları genellikle doğayla ilişkilendirdiğim bazı mekanlarda yapıyorum ve, e, mutlaka sabah gün doğumunda ayağa kalkmayı, güneşle birlikte uyanmayı koyuyorum programa. Katılanların bazıları yapabiliyor, bazıları yapamıyor. Çok, çok seviyorlar ama yapamıyorlar. Ben her gün güneş doğmadan uyanıyorum ve güneşin doğumunu izleyeceğim bir noktaya yürüyorum. Bu etkinliğin adı da Güneşe Doğru Yürü. İşte müthiş uyanış hikayem aslında güneşle başlıyor. Sonra güneşe tabii doğa eklendi. Ben gerçekten doğa, doğaya inanıyorum. Benim inancım doğadan besleniyor. Benim e, gücüm doğadan geliyor. Benim öğrenme halim doğadan geliyor. Ben doğadan öğreniyorum ve bugün eğitimlerimde en çok örneklediğim metaforlar doğadan geliyor. Hayatıma kuşlar girdi. on dokuz yaşındaydım. İlk kez İstanbul'a geldim. Ankaralıyım ben. Ankara'da doğdum, büyüdüm. İstanbul'a geldim. Kuşları çok severdim ama İstanbul'a geldiğim sabah hayatıma martılar girdi. Henüz Martı kitabını okumamıştım. Ah, martılara hayran kaldım, martıları izledim, martıların fotoğrafını çektim ve sonra martılarla ilgili araştırmaya başladım. Her şeyi öğrenmek, derin öğrenmeyi sevdiğim için yine derinlere daldım ve sonra Martı kitabı, Çehov'un Martısı, Richard Bach'ın Martısı hayatıma girdi. Martıyla ilgili şarkılar, şiirler, kitaplar hayatıma girdi.
Aslında, e, uyanış hikayemde kesinlikle Martı Jonathan var. Dün yine bir metin yazdım bizim Martı dükkanının tasarımları için. Yeni bir tasarım dönemi benim için. Her baharda yeni bir şeyler tasarlıyorum ufak ufak. Onu yazarken yine sınırlar yok diyen Martı'dan nasıl da güç aldığımı yeniden fark ettim. Evet, eğer bizi dinleyenler okumadıysa benim için Martı Jonathan'ı okuyabilirler mi? Onlar da Martı Jonathan'dan ilham alıp kendi uyanışlarıyla ilgili adım atabilirler mi? Çok isterim. Lütfen yapsınlar ve bize de yazsınlar. Sonra oğlum var. Can. Adı Can. Sadece Can. Soruyorlar bazen eki var mı diye. Ruhi Su'dan geliyor adı. Hayatımda bir dönem Ruhi Su'yu tanıma şansım oldu. Onun türkülerini canlı canlı dinleme şansım oldu. Can kelimesini çok kullanırdı. Oğlumun adı Can olsun istedik. Eşimle birlikte karar verdik ve Can. Fakat genelde Can ismini taşıyan pek çok insanın isminde bir ek var başında ya da sonunda. Bazen soruyorlar Can dediğimde sadece Can mı? Evet, o. Sadece bir Can. Oğlum öğrenme yolculuğumu açtı. Öğrenme yolculuğunda yeni yollar keşfetmemi sağladı. Benim için müthiş bir kaynak. Hala öyle. Şu anda otuz sekiz yaşında ve hala öğretiyor bana. Farkında değil tabii o bana öğrettiğini ama benim öğrenme yollarımı açacak kanallar için müthiş ilham oluyor bana. Çiçeklenmek var hayatımda sonra uyanış kaynağı olarak. Çiçeklenmek, son dönemde hayatıma ekledim çiçeklenmek kavramını. Felsefi olarak da çalışıyorum. Çiçeklenmek kelimeyi duyduğunuzda size ne hissettiriyorsa o. Benim özel bir tanımım yok çiçeklenmekle ilgili. Son dönemde insanlara bunu da soruyorum. En son ne zaman çiçeklendin? En son ne zaman çiçek açtın demek istiyorum aslında ama çiçeklenmekle ilgili soruyorum. Çiçeklenmeyi seviyorum. Çiçeklenmek için emek veriyorum. Çiçekler renkleri keşfettirdi. Renkler hayatımda, renklerin enerjisi hayatımda. Her günün bir rengi var hayatımda. Hiçbir şeye bağlı olmadan o günün uyanışımla ilgili, o gün hayatımdaki var olanlarla ilgili renkleniyorum ve çiçekleniyorum ve bunu da yansıtıyorum. Eğitimlerimde, danışmanlıklarımda gelen bütün geri bildirimler, Yasemin renginle iyi geldin, enerjinle iyi geldin, bakışınla iyi geldin yönünde. Demek ki benim çiçeklenmem, benim renklere bürünmem, her renk olabilir hayatımda hiç kısıtlamadan beni uyandırıyor ve benim de çevreme bir uyanış etkisi vermemi sağlıyor.
Sonra tabii ki kitaplar var. Neden bir kitap kulübü kurdum? Aynı anda okuduğum kitapları benimle birlikte aynı anda okusun insanlar ve tartışabilelim diye. Çünkü kitap tartışacak insan bulamıyordum çevremde. Martı Kitap Kulübü'nü kurdum. Martı Kitap Kulübü şu anda on yedi ayrı noktada farklı insanların liderliğiyle devam ediyor. Bir eğitim yapıyorum senin de söylediğin gibi. Dün akşam o eğitim vardı ve şahane geçti. Sait Faik Abasıyanık'ın, eee, bir kitabını konuştuk. Bir kadının kendini arayıp bulup kaybetme hikayesi, kayıp aranıyor. Evet, kitaplar benim küçük küçük uyanışlarım. Üzüldüğümde kitaplar var, sevindiğimde kitaplar var, sıkıştığımda kitaplar var, bolluğumda kitaplar var, daraldığımda kitaplarım var. Ve sonra her gün hayata bir şiirle yaşamak var hayatımda. Kariyerim Gelecek kitabımda yazdım bunu. Güne şiirle başla. Başucumda şiir kitaplarım var. Uyanıyorum, bir şiir kitabına elimi uzatıyorum. Hangi sayfada hangi şiir bana seslenmek istiyorsa o şiiri okuyorum. Güne şiirle başlıyorum. Yeni duygular keşfetmemi, güne bakış şeklimi değiştiriyor. Müthiş bir ilham kaynağı ve aşk ile düşünmeyi seviyorum, aşk ile üretmeyi seviyorum. Yeni bir proje yaptım. Projenin önemli, eee, kavramı aşk ile. Bu hani ne yaparsan yap, aşk ile yap diye bir şarkı vardır Kenan Doğulu'nun.
Evet.
E, ama bu arada dünyada pek çok düşünür ve filozof aşk ile kavramını kullanmış. Biraz onlardan etkilenerek, biraz da Kenan Doğulu'nun o sevimli şarkısından etkilenerek bir, e, meditasyon serisi yapmaya başladım YouTube'da. Seriyi aşk ile, e, biçimlendiriyorum. Mutlaka her konunun içinde aşk ile geçiyor. Aşkı hissetmek herkese, her şeye, dünyadaki tüm varlıklara, canlılara, cansızlara aşk ile bakmak bana çok iyi geliyor. Sadece aşk ile düşünmek bile beni uyandırıyor, uyanık tutuyor. Günlük enerjimi kullanmamı sağlıyor. Şimdi doğaçlama konuşuyorum seninle Duygu. Senden de seni dinleyen, senin programını dinleyen pek çok kişiye ulaşacağım. Zihnimden aktığı gibi, kalbimden geçtiği gibi kelimeler buluştu birbiriyle ve sanıyorum uyanışımla ilgili, uyanmalarımla ilgili ki bence çok güzel bir şey uyanış. Ve şu anda ülkemin uyanmaya ihtiyacı var. Ülkemin uyanık kalmaya ihtiyacı var. Ülkemdeki gençlerin Uyanık kalarak birbiriyle dayanışmaya ihtiyacı var. Hiç bitmesin uyanışlarımız, güneş gibi. Her sabah yeniden uyanalım. Evet, kalbimden aktığı gibi geldi sana hepsi. Teşekkür ederim Duygucuğum.
Ben çok teşekkür ederim. Geldiniz ve yine çok güzel armağanlar bıraktınız bize. Bir sonraki bölüme geçmek istiyorum hazırsanız. Hızlı soru cevap bölümümüz.
Hazırım. Hı hı.
Mutluluk sizin için bir renk olsa bu hangi renk olur?
Hımm, mavi olur.
En son ne zaman kahkaha attınız?
<chuckles> Bugün, bu sabah, az önce, şimdi.
<chuckles>
<laughs> En sevdiğim.
<laughs> <chuckles> Hayatınızda yaparken kendinizi akışta hissettiğiniz ne ya da neler var? İlk aklınıza gelenler belki.
Okumak, yazmak. Müthiş, müthiş. Müthiş bir dünya, kendimi büyüttüğüm bir dünya. Okumak ve yazmak. Konuşmak, konuşmak da.
<chuckles>
Şimdi fark ettim seninle konuşurken de. Akıştayım, andayım. Müthiş.
Peki, ruhunuz en çok nerede dinlenir?
Doğada, kuşları seyrederken, deniz kenarında dalgaları seyrederken, ormanda ağaçların, yaprakların dokusunu izlerken. Doğa, doğadan, doğadan alıyorum doğamı.
Çocukken en çok sevdiğiniz oyunlar?
Hımm, seksek. <laughs> Saklambaç, seksek.
<chuckles>
Hâlâ seksek oynarım biliyor musun? Oyuncak müzesinde seksek var çünkü bahçede. Seksek yapmadan geçmiyorum. Hâlâ oynuyorum ben seksek.
Ne güzel. İçimizdeki çocuğa temas etmek zaten çok çok mühim bir şey. Onu kaybetmemeniz harika.
Evet, şimdi sen söyleyince fark ettim. Her hafta seksek oynuyorum ben.
<chuckles> Ve son sorumuz, bu bölümün adı ne olsun, ne koyalım?
Ah, çok güzel bir soru. Ben mi koyayım ismini?
Evet.
Aşk ile.
O zaman "Aşk ile" olarak bölümümüzün ismi koyulmuştur. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Duygu ne güzelsin, ne zarifsin, ne naifsin, sesin, gülümsemen, iletişim kurma şeklin ve programın. Şahane, şahane. <laughs>
<chuckles> Evet, sizin o meşhur şahanenizle de bitirmemiz harika oldu. İyi ki varsınız.
Evet canım, harikasın.